Mehmet Akay bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Balıkesir'in Şamlı kasabasında dünyaya gelir. Henüz on sekiz yaşındayken Risale-i Nur'u tanır. Ancak Üstad Bediüzzaman Said Nursi'yi dünya gözüyle görmek nasip olmaz. Üstad Hazretleri vefat ettiğinde Mehmet Akay yirmi üç yaşındadır. Şartlar el verip görüşememiş olsalar da Bediüzzaman onun hayatının merkezine yerleşir. Öyle ki hayatını bu öğretiler üzerine kurar, bu uğurda hapisler yatsa da hizmetten asla geri durmaz. bin dokuz yüz elli sekiz yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine kaydolan Mehmet Akay, Fındıkzade'de Zübeyir Gündüzalp abi ile aynı çatı altında kalmaya başlar. Bir gün Zübeyir abi ona sadakatin sınırlarını çizen unutulmaz bir hatırasını şöyle anlatır. Üstadımız Barla'da ikamet ederken, ellerinde el yazması risalelerle Denizli'den geldiklerini söyleyen iki kişi çıkar gelir. Üstad onları kabul eder. Misafirler Denizli'deki hizmetlerin inkişafından, nurların hızla yazıldığından bahsederler. Ancak üstadın tavırları alışılmışın dışındadır ve keyifsizdir. Zira o, yanına art niyetle veya ihanet fikriyle gelenleri yılan suretinde gördüğünü ifade etmektedir. Üstad birden kapıdaki Zübeyir abiye seslenir. Yanıma gel. Zübeyir abi içeri girince üstad kesin bir emir verir. Hemen Rusya'ya gidip Stalin'i öldürüyorsun. Zübeyir abi de ne bir tereddüt ne de nasıl giderim, Stalin nerede, onu nerede bulurum gibi bir soru vardır. Sadece emriniz olur efendim diyerek odadan çıkar ve derhal yola koyulur. Aradan birkaç dakika geçince üstad yanındakilere seslenir. Zübeyir'i çağırın, birkaç şey daha söyleyeceğim. Talebeler, üstadım o çoktan gitti deyince üstad, gidin yetişip geri getirin buyurur. Zübeyir abi yolda durdurulup geri getirilir. Üstad ona, niye bu kadar acele ettin diye sorduğunda, sadakatin en saf haliyle şu cevabı alır. Üstadım, hemen hallet dediniz. O yüzden hemen çıktım. Odada bulunan ve aslında oraya farklı bir maksatla gelen o iki kişi durumu ilk başta anlayamaz ve bu mutlak itaat karşısında şaşkına dönerler. Üstad onlara ibretlik bir ders vererek sözü şöyle bağlar. Bu yaşadığınız olayı da raporlarınıza yazın. Ve unutmayın, bu sadece bir tanesi. Arkada bunun gibi daha nice adamlar var.